Merhaba arkadaşlar, One Man Squad Rank videosunun on birinci bölümüne hoş geldiniz. Keyifli seyirler, çok fazla adam var. Hayır! Öldüm ya. Keşke üstü atlamasaydım. Çok adam görünce aşağı ineyim dedim de inemedim be. Aha, arkadan adam geliyor lan. Okey, botçuk. Güzel, ilk killimizi aldık. Aa, önde Toros gidiyor lan. Evet, önde Toros gidiyor. Bir saniye, burada bir duralım artık abi. Şurada ben bir kitimi basayım. Artık alana girdim çünkü çok vuracak abi artık. Yani gireceğim yerler birazcık problem ya. Nereden girsem diye bakıyorum da. Dolanıp abi şuradaki tekli binadan girebiliriz aslında. yirmi iki kişi var abi daha ya. Bilmiyorum buralar dolu mudur da. Şu kıyılara da oynayabiliriz aslında arabaları kullanarak. Dediğim gibi şu taraflara bence oyun yapalım. Aha, adam var. Lan solda adam var direkt. Bir dakika. Bir dursam ne olur abi? Aa, sağda da var bir tane. Ay bir dakika. Burada durmak bence çok büyük hata ya. Buradan gidelim abi. Burası hiç iyi bir yer değil. Abi bu evler galiba boş da. Arabam gidebilir burada ya. Neyse bir safe takılacağım burada arkadaşlar. Abi direkt şurada arabalar var, adamlar da var orada. Onu gördüm. Şu tepe birazcık boş gözüküyor. Bir sonraki hamlem orası olabilir derken safe'i iyice şu tarafa çekti ya. Bence biz bir şuraya gidelim ama. Erken hamle yapacağım bu sefer. Direkt orayı bir alacağım abi. Aha, araç geliyor. Bir dakika abi. Araç duydum direkt yakında. Lan burada da birileri var. İki kişi var direkt. Bir saniye sakin. Tamam. Bunlar komple takım abi. Bir dakika, burayı nasıl yapacağız ya? Adamların hepsi arabayı mı atlayacak? Bekle, atlasınlar, belki öyle vurarız. Bekleyeceğim birazcık. Diğer tarafa doğru oynuyorlar da. Ben nereye oynayacağım? Sağ ev dolu zaten direkt. Aa, şurada adamlar. Haydi kaçırdık. Neyse sıkıntı yok, bir tık geri. Şu an geriye dönmem lazım. Okey, döndüm. Oo, A V M var. Direkt beni kesiyor bir de. Dur şimdi ya, orayı boş vermem lazım benim. Alan gelecek abi, nereye oynayabilirim ya? Evlere mi kafa atsam diyeceğim de. Bilmiyorum, şu aşağıda bir yer var mı acaba? Oha, oyun çok... Lan oyun attı, hayır. Ya oyun atmamalısın ama şu an gaz gelecek ya. Böyle bitmemeli abi bu oyun ama ya. Gerçekten böyle bitmemeli. O kadar ben oyun sonunda kalmışım. Böyle saçma bir şekilde gaza mı öleceğim şimdi? Al işte. Ölmüşüz arkadaşlar. Gaza ölmüşüz. Ya abi bu gerçekten adalet mi ya? Artı yirmi iki puan almışız bu arada arkadaşlar. Ya çok daha yüksek alabilirdik. Hatta ya zordu birazcık win ama belki alabilirdik ya. Kötü oldu. Abi deminki şanssızlıktan sonra devam ediyoruz. Haydi bakalım şu üstten başlayalım. Lan dur. Lan Oli. Üste nerede? Oğlum üste inemedi mi kimse? Bir dakika. Öncelik üst abi. Üst bizdeyse çünkü biraz daha kolay oluyor burası. Güzel, şu yeleği falan da alayım. Çok güzel. Üst bizde bu arada. Tamam, bu uçtu. Orada bir kişi daha var. Şunu kaldırmasına izin vermeyeceğim. Hemen patlatalım abi bunu. Güzel. Hemen şuradan birkaç daha silah bulmam lazım. Pompalı değil de aynen. Bizon alalım. Burada var.
Lan nasıl ölmedin sen? Sen nasıl ölmedin? Yat aşağı dostum. Yatacaksın aşağı. Bir dakika şimdi arkadaşları da var. Aa, burada var. Ah be. Bayağı vurdum da. Buradaki de patladı. Ay çok yedi. Bir saniye. Onlar arkadaş mı? Onlar galiba arkadaş. Okey. Şu bizim bina problem aslında. Öncelikle orayı halletmemiz lazım da. Burada da birileri var. Bana mı bakıyor lan o direkt? Tamam, bu uçtu. Çok güzel. Onu kaldıramaz. Tamam, patlattım. altı mermim kaldı. Artık aşağı ineceğim bu arada. Lan bu kim? Bir saniye. Mermi ver bana oyun. Tamam, güzel. Birazcık daha başka silahlar bulmam lazım. Şurada heh, M dört var, güzel. M dörtle devam ederiz. Ha, burada bir ayak sesi var. Baya yakın. Burada. Bir baygın. Oha. Lan arkam. Ya <laughs> kardeşim ya. Yarım saat vuramadı var ya çocuk. Ulan ya. Ah be. Ayak sesi var abi. Okey, bot çıkmış. Lan ne oluyor? Oha. Ne oldu lan? Öleceğim sandım bir an. Araba patlayacak sandım. Abi alana bayağı bir yakınım. Şu köprünün gazda olmasını bekledim. Gazı da gel artık geldi buraya. O yüzden safe'e girmem lazım. Şöyle bir tık daha şu taraflara doğru ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası. Direkt ilerleyeceğim. Şu evi lootladığım gibi gideceğim oralara doğru. Abi öncelikle bir safe'e girdim. Şuradan bir canımı bandajla dolduracağım. İki kitim var çünkü. Harcamayayım yani. İkisi lazım olabilir. Bire düşmesin abi. Daha sonra şu markladığım yere doğru ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası. Bu arada yelek iki ile de yelek üçü değiştirdim. yüz canı varmış yani. Bilmiyorum. Değiştirsem <laughs> değiştirmesem diye düşündüm de. Yani yelek üç daha cazip geldi ya. Abi burası direkt safe'teymiş. Bence bir safe burada takılabiliriz ya. Aynen. Burada takılalım, ilerlemeyelim daha da. Ahan da yeni safe sonu attı. Bak şuradaki yerlere gidebiliriz veya şu sağa gidebiliriz. Ama bir tık oradan info almam için bir öne geçmem lazım. Aynen, ben öncelikle bir arabayla öne geçeyim abi. Bir dakika, burada bir kastı. Bayağı kastı hem de. Adam olabilir. Yakında adamlar olabilir abi. Şu sağ taraf boş gibi gözüküyor bu arada. Burada niye kastı ya? Arkam falan mı geldi acaba? Yo. Bak drop. Aa, adamların bir tane adamı gördüm abi şurada. Allah. Pik atamıyorum lan buradan. Direkt şurada birileri var. Aha. Yanıyor lan adamlar. Oha, adamlar yanıyor. Orada bu arada birinde de A V M var. Şimdi nereye girebilirim ki? Sağ bali şuralardan girelim bence ya. En mantıklısı o gibi aynen. Ama en son daha bir dakika var abi. Acele etmemize lüzum yok. Aa, şurada biri mi yatıyor? Bir dakika. Yedi bir tane. Ah be. Ulan ya. Soldan da bir sıkan eden var. Okey.
Aha gördüm orayı da. Şurada var abi direkt. Başka arkadaşı var mı onun? Aha yere yattı orada. Ya kardeşim ya. Gerçekten yattığın yer çok saçma. Kalk ayağa. Aha. Aha. Bir dakika dur. Bunu direkt sprey atalım bence. Güzel baygın. Çok iyi. Bunu indirdim. Son yirmi sekiz saniyemiz var. Dediğim yere doğru ilerlemem lazım ama aceleye lüzum yok abi. Orada daha onun arkadaşı olabilir ya. Bir oraya bakalım iyice. Tek yani knock oldu çünkü. Tek değil. Aa bak şurada birini gördüm. Okey. Oradakileri vurmam da pek bir şey ifade etmeyecek şu anda. Gazla gelmek üzere bu arada. Son beş saniye. Şu taraf boş mu ya? Bak şu taraf boşsa orası da bizi rahatlatır çünkü. Aa dışarıda adamlar var. Allah. Lan. Çok iyi nak. Ya nak aldım da kill'i çekemiyorum. Gaz geldi bu arada. Artık bir safe'e girmemiz lazım abi. Abi ben burada durmak yerine şuraya ilerlemeyi daha mantıklı buldum. Burası daha güzel bir yerde çünkü safe'in. Şöyle arabayı da safe'e koyarsam eğer. Tamam. Güzel. Allah oyun çöktü. Tamam. Oğlum burada var ya deli fight var. Oraya bayağı kişi kafa attı. Şu sağ taraf boş. Şu önüm de boş gibi lan. Ama safe'i çektiği yere bakar mısın ama ya? Abi niye hep böyle yapıyor oyun? Hep çok saçma yerlere çekiyor abi safe'i. Vallahi billahi sıkıntı şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Aha oradan bug'dan adam mı görüyoruz biz? O adam mı değil mi tam anlamadım da. Şu öne doğru bir ilerleyelim bence arabayla. Şu aynen ön tarafa bir geçelim. Oradan sonra da bir şuralara bir yerlere artık kafa atacak bir yer bakmamız lazım. Ama öncelikle oraya bir geçelim. Allah dolu. Lan doluymuş orası. Hayır patlıyoruz. Ya arabam rezalet duruma düştü ama ya. Adam yatıyormuş abi orada. Aha burada. Ya ne yapacağız arkadaşlar şu an bilmiyorum. Arabayla bence oynayalım. Yani sıkıntı. Büyük ihtimal öleceğim ya. Şöyle bir tık daha sağlı alsam. Allah bize sıkıyor direkt. Abi hayır patlatma beni. Tamam. Bir dakika buraya kadar geldim de. Buradan sonra oynayabilir miyim bilmiyorum da. Deneyeceğiz aga. Bir şeyler denemem lazım. Öncelikle buna bir bakalım da. Buradaki adam nerede acaba şu an? Şu an gözükmüyor. Aa gördüm galiba. Hafif görmüş olabilirim bu arada. Safe'e buradan gireriz biz de. Yine zor tabi biraz ama. Önce şunu vurmamız lazım. Bunu safe'e sokmamamız lazım bizim. Nerede acaba? Arabası var mı ki? Şu an göremiyorum abi adamı. Ne yaptı oğlum bu? Niye gözükmüyor? Aha. Aha. Bisikletle geliyor. Bir dakika.
Ya gazda kaldım lan. Abi adam orada durdu. Bir saniye. Kalkanım da yok ha benim. Vallahi kalkan da yok da. Şu sağa doğru bir koşmam lazım. Orada bir kaya var. Adam orada mı durdu acaba? O ölmüş de olabilir bu arada. Tam emin değilim ama belki ölmüştür o. Ya neyse, buraya kadar geldim gene. Adamlar en ilerideler galiba değil mi ya? Oğlum direkt onların önünü alırsam eğer bayağı iyi olur. Bir dakika, şuradan pompalıya geçelim arkadaşlar. Artık çünkü sniper bir işimize yarayacağını sanmıyorum açıkçası. Biraz daha pompalı mermisi alabilirim. Güzel. Şu ön tarafı tutmam lazım abi benim. Tamam. Bizim yerimiz daha iyi abi şu an. Aha burada loot da varmış. Oha burada Groza varmış lan. Groza'ya geç. Aynen şu an Groza çok iyi olur. Yakında yok ederiz abi. Lan. O ne? Aa adam sağda galiba. Şunun içinde bir tanesi de. Aynen. Bir dakika. Şu altıyı da bir üçe çekeyim. Tamam güzel. Burada birazcık bekleyeceğim. Sağdaki safe'te değil bu arada galiba. Sol taraftaki adamlar tabii ki safe'te. Onlar bekleyecektir. Bir dakika lan, orası safe'te mi? Safe'te safe'te orası. Dur şimdi, bunlar beni galiba bilmiyor. Ben o yüzden birazcık sabır edeceğim. Şu sağdakini öncelikle vurmamız lazım. Sol taraf iki kişi, sağdaki bir, bir de biz varız tahminimce. Şöyle boost'u falan da basayım. İnşallah bomba atmazlar buraya ya. Ben aslında bomba atıp orayı alabilirim de. Aha. Adam dışa çıktı. Okey. Aa smoke atıyor. Bu adam buradan oynayacak. Dur şimdi. Lan! Hayır. Sen ciddi olamazsın. Nasıl değmedi o mermiler? Bir dakika. Şu bombayı bir tut aga. Allah, bana da bomba geldi. Sıkıntı şu an. Bir dakika. Heh, buradan tutabilirim. Burada daha güzelmiş. Adam arkaya mı kaçtı? Şuraya geliyor olabilir. Belki buradan oynamak isteyebilir. Tam emin değilim ama. Neyse, bir gazı bekleyeceğim. Öncelikle bunu vurmamız lazım. Bu adam gazda. Aa burada. Hayır ya. Killini ben alamadım abi. Hiç güzel olmadı bu. Kill'i biz alsaydık güzel olacaktı da. Sağdan bir pik atıyor abi. Yani nasıl vuracağım ki onu ben? Hiç hoş değil ya şu an. Kardeşlerim ya. on beş on metre bir dakika. Oha dibim. Aa şurası safe aslında. Aynen. Direkt burası safe de. Biri şu sol dışarıda değil mi ya? Onu tam anlayamadım da. Şöyle bir bomba atalım abi. Hadi. Aha. Harbiden oradaymış adam. Oraya bir geçmişti zaten. Sonra gitmemiş oradan. Abi. Bu adamda A V M var galiba da ondan korkuyorum ben. Hangisinde A V M var tam bilmiyorum. Bir saniye.
Ay H S'ledim de. Benim de can az. Çok sıkıntı. Biri de soldan bakıyor. Sıkıntı. Şuraya bir atlayayım. Okey. Bir tane ağrı kesici abi. Ben oy A V M. Aha adam içeriye oynadı. Bir bomba atalım ya. Üç tane bombam var. Tut aga şunu. Hadi. Ah be. Yakındı bomba da. Lan. Ay kafasına vurdum bir tane. Sola bomba atmam lazım. Solu bayabiliriz belki. Kaç. Hadi. Ya bir saniye daha erken atsam belki. Ya şunun A V M'si olması çok problem abi ya. Pikleyemiyorum adama şu an. Sıkıntı kalıyoruz. Şu an gaz dibime dayandı benim abi. Gaz gelmeye başlayacak yani. Sıkıntı. Lan bomba geldi. Dur gelmedi gelmedi. Problem yok. Tamam. Şurayı bir smoklayalım abi. O ne? Molly geldi. Yaktın mı? Abi. Bir dakika, yanmadık yanmadık. Tamam. Sıkıntı yok. Sakiniz. Şu Molly artık geçer mi? Geçti. Şöyle ben bir smoklayayım iyice de şurayı. Tamam, adam oradan bize pikliyor. Şurada. Çok güzel. Bir baygın abi. Diğeri nerede tam bilmiyorum. Oynadım buraya. Tamam. Dibine girdik. Çok güzel abi. Burada vurdum birkaç tane. Şurayı bir yakalım. Allah! Hayır. Gelme. Abi kiti basmam lazım öncelikle. Okey, bastık. Gayet güzel. Adam da cam basıyor. Şöyle bir şey yapalım da. Kardeşim. Sıkıntı. Dur ben üste alsam ya şu an. Şuraya bir çıkalım. Abi direkt burada adam. İşte bu kadar be. <laughs> Oğlum ne heyecanlı geçti lan oyun sonu. Wow. Çok güzeldi bu arada. Kaç puan aldık acaba? otuz üç puan. altı puan kaldı arkadaşlar sadece. Sonra elmas olacağız. Sonra taç as diye gideceğiz. Çok güzel. on birinci bölümünde sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenerek ve abone olarak bana destek olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you, face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying.